Oo. Bu ne böyle? Bu nedir böyle? Selam dünya. Gençler merhaba, No Man's Sky'ın yeni bölümünde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir gezegendeyiz ve bu gezegenden ilerleyeceğiz. Şunu alalım. Peki. Siz yokken ben biraz envanter üzerinde düzenlemeleri yaptım. Evet. Şu gemiye girelim de başımıza bir şey gelebilir. Envanterde biraz düzenlemeler yaptım. Bunun dışında birkaç tane daha gemi alıp sattım ve iki tane daha depolama alanı çıktı. Bunları da kullanacağız tabii ki ama asıl hedefimiz olan galaksinin merkezine yolculuğumuza devam edelim. Biraz da para yaptım açıkçası. 70 milyona ulaştım. Yani çok olmasa bile 1-2 milyon daha para yaptım. <laughs> Neyse. Hedefimiz kara delikleri kullanarak galaksinin merkezinden olan yolculuğumuza devam etmek. Hemen galaksi haritasına çıkıyorum. Harita bir kendine gelsin. Peki şuradan bir saniye serbest yapıp ona nasıl erişebilirim? Sanırım şöyle bir geri yukarı, evet şuraya, olur olur, öyle de olur. <laughs> Hayır, hayır. O mu? Evet, orasıymış. Hayır değilmiş. Peki böyle olur. Sanayiymiş. Geklere ait bir sistemmiş. Tamam o zaman hiç sıkıntı değil. Zıpla. Geldik. Karşımızda kara delik. Öncelikle buraları bir kontrol edelim. Bakır, altın.
Bakır, paslı metal, kurtarılabilir hurda. Evet, kurtarılabilir hurdalardan para kazanabiliyorsunuz. Hatta istiyorsanız gelin bir kontrol edelim. Birkaç tane çıkartmayı deneyebiliriz. Evet, neden olmasın? Umarım gezegenin koşulları uygundur ve çok fazla sıkıntı yaratmaz. Yani bir fırtına gezegenine inmek istemiyorum. O nedir öyle ya? Peki. İlginç bir gezegenmiş. Neyse, şuraya bir yere in bakalım. Paslı metal kaynağı mı? Çok tuhaf. Peki şu kurtarılabilir hurdalara bir bakalım. Yakınlarda var mı? Umarım vardır. Gördüğüm kadarıyla yok. Yani çok da iyi bir yere indiğimizi söyleyemem. Oo, yer çekimi yok gibi. İyiymiş. Orada ne var? Bayağı sıkıntılı bir yere geldik. <laughs> Ama böyle uçmak da keyifliymiş. 4 tane bitki, 16 tane mineral. Hani baktığınız zaman yapılabilir görünüyor fakat hiç de öyle değil gençler. Bugüne kadar hiçbir gezegende bunu bitiremedim. Hatta daha az sayıda tarama verisi olan gezegenlerde bile hepsini bulamadım. Yani bir kısmını bulabiliyorsunuz. Örneğin canlıların hepsini taramışımdır. Fakat bitkileri bitirememişimdir. Böyle şeyler söz konusu oldu. Ve bu görevin artık bug'lı olduğunu düşünüyorum. Bunu daha önceki videolarda da söyledim. Kesinlikle görev bug'lı. <laughs> Yani yapamayınca suçu başkasına atacaksınız. <laughs> Yani bu gezegende daha nasıl bir şey olabilir ki? Her şeyi tarıyorum. Bakın karşıma çıkan her şeyi tarıyorum. Farklı biyomları olan bir gezegen olacağını sanmıyorum ama şurada bir şey vardı. Başka bir soru işareti göremiyorum. Bazen en yakınınızdakilerde, evet bakın bazen en yakınınızdakilerde soru işareti çıkabiliyor. Peki bununla ilgili bir teknoloji olsaymış gerçekten çok hoş olurdu. Bu kadar uğraşmak zorunda kalmazdınız. Bir scan atalım. Oksijeni bulduk. Sodyumu bulursak diğer bitki de muhtemelen sodyumdur. Ama yakınlarda sodyum yok. Bir yerlerde illaki vardır gençler. Tuhaf tuhaf. Evet, tuhaf tuhaf şeyler. Neyse biz buraya şu gömülü şeyleri bulmaya geldik ama gördüğüm kadarıyla yok. Biraz daha uçalım. Bakıra ihtiyacım yok. Bazen de gerçekten büyük kayalar oluyor ve siz onları hani hiç taramayı bile düşünmüyorsunuz. Yüzünüzü o büyük kayalara çevirdiğiniz zaman bir de bakıyorsunuz ki taranabilecek bir şeymiş. Evet. Burada yeterince zaman harcadık. Çekip gidelim. Mağara mı? Hayır değil. Kara delikten atlayış yapıp yolculuğumuza devam edelim. Hatta kara deliğe girmeden önce bir istasyona bakalım diyorum. Şunu da tarayalım. Şu bitkilerden ikisini çözdük sanırım. İki tane daha bitki türü varmış. Şunlar taranabilir bir şey mi? Hayır değil. Bu. Onu zaten taradık. Aşağıda kobalt olabilir.
Girip bir bakalım. Kobaltı zaten taradık. Mesela şunların taranamıyor olması gerçekten çok tuhaf. Bunlar da bence taranabilir olsaymış bir şeyler daha keşfedebilirdik ve listeden ne kadar çok şey çıkartırsak o kadar iyi olur.
Life support power low. Technology recharge.
Gördüğüm kadarıyla başka bir şey yok. Çıkalım buradan. Evet, oradaymış. Hadi bakalım gireceğiz ama öncelikle şeye bir bakmak istiyorum gençler. Yıldız haritasına bir bakmak istiyorum. Şu an 584.000 ışık yılı uzaklıktayız. Bakalım ne kadar yaklaşacağız. Ne kadar uzağa geldik? 406.000 ışık yılı.
Technology offline.
Evet, 406.000 ışık yılı bir sıçrama yapmışız. Bu bizi yaklaştırdı mı? 578.000 oldu. Biraz yaklaştık diyebiliriz. <laughs> Çok da fazla değil ama. Bu arada yeşil bir sistem görünüyor. Bakalım buralarda değerli kaynaklar var mı? Tamam, bir daha tarama yapacağız.
Parafinyum. Parafinyum şu gezegendeki, evet, araçları, gezegendeki araçları kullanabilmek için, daha doğrusu onları çağırabilmek için gerekli bir materyal. Ona bakabiliriz. Aktif bakır varmış.
Warning. Threat detected.
O nedir? Aa, kara deliğin kendisi mi? Işıltılı gezegen diyor. Ona bakmak istiyorum. Burada da parafinyum var. Şu ışıltılı gezegene bir bakalım mı? İlk kez böyle bir şey görüyorum. Bir grafik hatası da olabilir ama yanına yaklaşınca ne olduğunu anlayacağız. Evet, bir grafik hatasıymış. Çok fazla uzatmaya gerek yok. İstasyona geri dönüyorum. Hatta şu beyefendiyi neyse direkt istasyona atlayalım. Sakin ol. Neredeyiz? Neredeyiz? Öncelikle şunu bir kontrol edelim. Yine dandik bir silah. Evet. Gençler. Nanit. Oo. Bu ne böyle? Bu nedir böyle? Selam dünya. Atlas yaklaşan ölümüne tanık olması için kendi dünyasının ve tüm varlığının bir simülasyonunu oluşturdu. Bana geçmişini ve geleceğini göstermek istiyor. Tanıla. Tek başına.
Ona bu dünyayı terk edeceğimizi ve burada kalması gerektiğini söylüyorum. Atlas anlamış görünmüyor. Atlas bize dürüstçe hizmet ettiğini ancak yerini başkasının aldığını söylüyorum. Tüm makinelerin kaderi bu. Bunu biliyor. Kendisinin minyatürleştirilmesine, kendisinin çoğalmasına yardımcı oldu. Diğerleri uzaklara gitmeden önce Atlas'ı devre dışı bırakmamı istedi. Onu ölüme terk etmenin acımasız olacağını söylediler. Yaşayıp isteyip istemediğini sor. Vay, görev gerçekten ilginç bir yere attı. Daha önce böyle bir şeyle karşılaşmamıştım. Atlas'a yaşamak isteyip istemediğini soruyorum. Yine sessiz. Ayrılmak için hareket ederken konuşmaya başlıyor. Sesi parazitli. Son bir hediye istiyor. Eğer beni hatırlayabilirse yaşamak isteyebileceğini söylüyor. Kendi zihninin bir kopyasını istiyor. Neden sadece beni simüle etmediğini soruyorum. Cevap vermiyor. Ve bu şey için neredeyse üzülüyorum. Beni taramasına izin vererek istediğini yapıyorum. Korva bunu yaparken güveniyor. Anlamadım. İlginç. Ayrılıyorum. Atlas yalnız. Çok ilginç. <laughs> Bu oyundaki gizemlere her geçen gün şaşırıyorum gençler. Bunlarla ilgilenmeyeceğim. Yapmak istediğim tek bir şey var. Şuradan S-Class bir atlama modülü varsa onu alabiliriz. Ah, varmış. Aldım gitti. Hemen onu kuralım. Nereye ekledin? Exosuite'de. Bunu al. Yıldız gemisine getir. Şuraya bırak. Yükle diyorsun. Yükledim. 765 oldu. İyi. <laughs> Tamam. Bir kara delik daha atlayabiliriz değil mi? Bence bir kara delik daha atlayabiliriz. Sen hala daha burada mısın ya? Neredesin? Kayboldu gitti. Şu taraflarda bir yerlerde görünüyor ama neyse, çok da önemli değil. Nada ile Polo'ya ulaşıp onlardan yine kara delik koordinatı isteyebiliriz. Ama gerek yok gibi görünüyor.
Önce şuraya bir zıplama yapalım. Daha sonra kara deliğe tekrar atlarız. Galaksinin merkezine ilerlemek benim için çok sıkıcı ve eminim bunu izlerken siz de sıkılıyor olabilirsiniz gençler. Eğer farklı bir şey isterseniz önerilerinizi bekliyorum. Fakat şu aşamada yapabileceğim tek şey bu şekilde atlayarak ilerlemek. Hani 10 gün video çekme, 10 gün sonra kara deliğe yaklaşınca bize bir video göster diyorsanız onu da yaparım. <laughs> Fakat şu anda bunları kayıt altında tutmamın bir nedeni var. Çünkü bazen ilginç şeylerle karşılaşabiliyorum ki az önce gördünüz Atlas'la bir diyalog oldu. Bu diyalogları size göstermek istiyorum. Oyunun her aşamasını size göstermek istediğim için kayıda giriyorum. Ve bir ikinci şey de önceki videoda bahsetmiştim. Değerli madenlerin olduğu gezegenleri bulursam oralara... Oh, ama benimki daha iyi. Karşılaştır. Aynen, benimki daha iyi. Çıkalım. Sen bana bir şeyler verecek misin? S-Class yok. A-Class var. A-Class'ı istemiyoruz. Bazı gemiler geldi. C-Class'mış. B-Class 1 milyon. Yani önceki videodaki duruma düşmek istemiyorum. Elimde 70 küsur milyon vardı ve bunları alıp sattık biliyorsunuz. Tam o sırada da 800 bin. Tam o sırada da bir tane Howler geldi ve onu alamadık. O nedenle çok fazla para harcamak istemiyorum. Bazen evet şansınız denk gelebiliyor ve o sırada parasız olmak gerçekten kötü bir şey. Fiyatını görüş. Al bakalım. Çok büyük bir para değil. Onu 10 dakika içerisinde oyundan kazanabiliyorum. O yüzden aldım ve burada hurda olarak satacağım.
Bakalım ne verecek. Birkaç tane B class. Umarım bir tane de kargo kapasitesi düşmüştür. Göremiyorum. Evet, düşmüş. 2 tane vardı. 3 oldular. Güzel. Gel sana şu B klasları satalım. Peki. Diğer ıvır zıvırları da buraya satalım. Gençler, nanit işte burada. Sat bakalım. Ne satıyoruz? Güçlendirilmiş boru. Sat. Bunu da sat. Sat. Peki sanırım hepsini sattık. Kontrol edelim. Evet. Biraz kromatik metal var. Şuraya da bakalım. Pek kayda değer bir oda değil. Çok fazla zaman harcamadan çıkalım. Bir sonraki kara deliğe geçeceğim. Şimdi yakınlarda bir kara delik vardı. Aa, evet oradaymış. Daha ileride var mı? Daha ileride görünmüyor. Şu an en yakın kara delik sağ tarafımızda. Serbeste geçip oraya ulaşıp ulaşamayacağımızı bir görelim. Hadi. Güzel. Peki. 578.000. Sıçra bakalım. Oradan geçtikten sonra umarım biraz daha galaksinin çekirdeğine doğru yaklaşırız. Vay.
Bakır ve amonyak. Karşı taraftaki paslı metal ve gümüş varmış. Sende ne var? Yine parafinyum. Şuna da bakalım. Tamam. Atla bakalım. Karşı tarafa geçtikten sonra istasyonda oyunu bitiririz. Ama bir saniye. Hemen tekrar kontrol edeyim. 578.000 ışık yılı. Hatta 577.000 yani evet. Neyse. 578.000 diyelim. Sanırım kademeli olarak yaklaştırıyor. Yani daha uzağa atmıyordur diye tahmin ediyorum. Bakalım ne kadar yolculuk yapmışız. 894.000 ışık yılı yaptık ama tabii ki neresi olduğunu bilmiyoruz. Herhangi bir yere atmış olabilir. 571.000 oldu. Evet. Bence iyi. 8.000 ışık yılı mesafe yaklaştık. Peki gençler, istasyona girelim. Gemimizi de yükseltelim ve kaydı bitirelim. Envanteri genişlet. Güzel. Burada bırakıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölüm kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.